Murat. Murat. Не надо. Не трогайте его.
39,5. Yükselmiş.
Abla bu suyla bezle olacak şey değil. Kadın havale geçirecek şimdi, ne yapacağız ya?
Ya ambulansa da haber veremiyoruz. Elimiz kolumuz bağlı, ne yapacağız şimdi?
Söyleyelim çocuklara eczaneye gitsinler. Antibiyotik, ateş düşürücü falan bir şeyler alsınlar.
Mine olmaz diyorum ya. Kafamıza göre ilaç kullanamayız.
Öldürmeyin. Öldürmeyin, yapmayın. Yardım edin.
Abla ben çok korkuyorum bu kadından, haline bak, yazık ya.
Ne yapsak? Tekrar duşa mı soksak?
Buldum. Mete'yi arayalım.
Mete ne alaka şu anda?
Mete tıbbı yarım bıraktım dememiş miydi? Belki biliyordur ne yapmamız gerektiğini.
Doğru.
Mantıklı, evet.
Bir ara bakayım bir.
Köyümüzün adı acısıdır, acısı, acısıdır, acısı.
Efendim Feride.
Mete restoranda mısın hala?
Evet daha çıkmadık.
Çok acil bizim eve gelebilir misin?
Geleyim de ne oldu? Önemli bir şey mi oldu?
Soru sorma şimdi, hemen eve gelmen lazım.
Tamam geliyorum. Tamam geliyorum.
Hop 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 yakışıklı. Nereye gidiyorsun?
Ya Feride çağırdı da onun yanına gidiyorum.
<laughs> Benden izin aldın mı da fırtlıyorsun kapıdan?
Halil Bey, eğer izin verirseniz Feride'nin yanına gidebilir miyim? Önemli de.
La Tirsi, bir durum mu var?
Bilmiyorum ki abi, çok acil eve gelmen lazım dedi.
Allah Allah. Neymiş bu kadar acil?
Acilse git.
Artık gidebilir miyim?
Evet, gidebilirik.
Yalnız Feride işine karışılmasından asla hoşlanmaz.
Namusuma, şerefime aynı ben ha. Biri işime karışsın ifrit olurum.
Yani özellikle beni çağırdıysa vardır bir sebebi.
Gidip öğrenecek o zaman.
Ya siz hesap falan kapatıyordunuz ya, ben sizin işinizi bölmeyeyim.
Gel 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 buraya gel. Sen ne diyorsun ya? Dünya bir yana, Feride bir yana. Ne baktın bönbönlü? Ortağımın kızı. Canı bana amanet, ciğerimdir o benim. Yosun gözlümler, dükkan size emanet, hesabı kitabı iyi yapın, tamam mı? Hadi bir öte kay.
Hikmet, ha bu tirsiyle Toros kaplanı kavga eder demedi deme.
Kesin. Geldim.
Ne oldu, iyi misiniz siz?
Abi biz iyiyiz de siz yukarı geçin, hadi yukarı geçin.
Ciğerim Feride nerede, iyi mi?
Yukarılar abi.
Tamam.
Hadi. Abi hadi senize.
Dur patronunum ben senin ya. Feride iyi misin?
İyi misin Feride?
Ay çok sağ olun, biz iyiyiz ama o hiç iyi değil.
Bu kim?
Kim bu?
Ivanka. Denizden gelen misafirimiz.
Yani?
Yani ise biz de bilmiyoruz kim olduğunu. Durumu çok kötü, ateşi var.
Ambulans çağıralım o zaman.
Yok yok. Kimseye haber veremeyiz şu anda.
O niyeymiş küçük hanım? Haber vermemiz gerekiyor ama.
Feride?
Gökçe.
Ha, Emine? Hı. Emin?
Ciğerim.
<laughs> Biri bir açıklama yapar mı Allah için?
Hele canım ciğerim. Ben sana kısaca bir özet geçeyim. Bu Ivanka kendisi Rus mafyasından na böyle bir elmas çalmış.
<laughs>
O elması da yarın müzayedeye teslim etmesi gerek.
Ha, siz de buna yataklık yapıyorsunuz öyle mi?
Bravo. Sonunda mantıklı konuşan birileri.
Yani aslında tam olarak öyle değil. Ya, kocasını rehin almışlar. O da elması götürüp kocasını kurtaracakmış.
Ya bizim de bildiğimiz bu kadar zaten. Geldiğinden beri böyle yarı baygın yatıyor.
Doğru söylediğini nereden biliyorsunuz?
Lan diyelim ki doğru söyledi. Daha kötü. Ya bu Rus mafyası kendini de yakacak, sizi de yakacak. Anlamıyor musunuz?
Aynen.
Ya biz de farkındayız durumun ciddiyetinin. Ama kadıncağız sabaha kadar zaman istedi bizden. Ateşi de çok yüksek düşmüyor. Mete, bir de sen baksana.
Açıl, açıl, açıl. Evet, ateşi çok yüksek.
Allah Allah.
Eğer müdahale etmezsek havale geçirebilir. O yüzden ateş düşürücü, iğne bir de antibiyotik gerekiyor.
Tamam hadi ne dinleniyorsun orada? Gel ne gerekiyorsa Allah gerek.
Gidek de ben yapamam.
Allah Allah. Niyeymiş o? Sen tıp okumadın mı be?
Yani teorik olarak yapmam gereken şeyi biliyorum ama pratik zamanı ben okulu bırakmak zorunda kalmıştım.
Pratiğinde ne var ki? Kabahatine iğneyi saplayacağım, bitecek.
O iş öyle kolay olmuyor. Sinirine falan denk gelirse daha kötü sonuçlar doğurabilir.
Ya ne kötü sonucu ya. Anamı üç vakit iğne yaparım. Ben hiç de bir şey tecrübeliyim, ondan konuşuyorum.
Yok olmaz öyle. Bize gerçekten doktor lazım.
Buldum. Ex eniştemiz.
O kim be?
Ya size yazıklar olsun ya. Hemen unuttunuz mu gerçekten? Doktor Cihan'dan bahsediyorum.
Aa, evet doğru söylüyorsun. Biz bütün illegal işlerimizi ona yaptırıyoruz. Ara abla.
Doğru doğru arıyorum hemen.
Oo. Siz Rus mafyasından daha beter çıktınız, söyleyeyim ben size.
Ya yok canım, o kadar değil.
Evet. Ateş düşürücü yarım saate etkisini göstermeye başlar.
Ya iğne işe yaramazsa? Ateşi düşmezse ne yapacağız?
Sanmıyorum. Ama siz yine bir şey olursa arayın beni, ben çıkar gelirim.
Çok sağ ol Cihan abi.
Artık anlatmayacak mısınız? Bu kadını nasıl bu hale getirdiniz?
Yok artık Cihan abi ya. Ya biz niye kadını bu hale getirelim abi?
O zaman niye hastaneye gitmediniz? Siz başınızı belaya sokacak bir şey olmasa bana gelmezsiniz.
Herhalde sana geleceğiz Cihan abicim. Sen bizim bugüne bugün ex eniştemizsin.
Ex enişte mi?
Evet. Cihan abi bizim büyük halamızın ex nişanlısı.
Ha, hala taraf. Bak hele Feride, bu senin vurduğun enişte mi?
Evet. Ama böyle azıcık bacağından vurmuştum değil mi? Sonra yaran hemen iyileşti.
Bedenimdeki yaralar geçse ne olur ki? Gönlüm hala kanıyor benim. Ya ben pembişimi çok özledim ya.
Ya.
Buralardan kaçmış gitmiş diyorlar. Nerede biliyor musunuz?
Yıldız annenin izinden gidip yaylaya kapattı kendini. Artık sen de bir 20 yıl sonra gidersin ziyaretine.
Ben artık gideyim.
Nereye kız? Yaylaya mı?
Ne münasebet efendim?
Ay.
Ben çağrılmadığım yere gitmem.
Tamam be.
Sakin ya.
Siz hastanın ateşini sık sık kontrol edin. Bir şey olursa yine ararsınız, ben çıkar gelirim.
Yaralı babuş. Gitmeden birkaç tane şırınga bırak da ben iğne yapmasını biliyorum. Yaparım ben.
Yok artık ya. Bir işi de ehline bırak.
Kardeş dediğimi yapsan ben çok güzel yaparım. Hem de elim çok hafiftir.
Doğrudur efendim de siz yine beni arayın. Ben hiç üşenmem, çıkar gelirim.
Tamam, seni mi kıracağım? Sonuçta doktorlara saygımız var.
Teşekkürler. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi gece.
Kim gitti? Eksildik. Feride abla.
Hep bir sinirli bize ya. Bizi de okuldan attırmıştı zaten.
Tam arkasından konuşmayın adamın.
Uyandırsak mı?
Yok bence uyandırmayalım. Yeni iğne yaptırdık ya. Biraz uyusun ya.
Oh. He?
Afiyet olsun.
Çok yaşa.
Dur! Dur dedim sağa.
Çatal kuyruklular var orada, bizi kayalıklara çarparlar. Sen onları dinleme Kenafir'im. Gel biz kendi türkülerimizi söyleyelim. Dur! Dur dedim sana.
Harika.
Bu güzel arabam benim. Bak senin sesine babam sesini yerim.
Benim arabamın sesi mi?
Feride.
Kim ula benim arabamı anlatan? Kim ula benim arabamı ya? Yaktım, balataları yaktım. Nerede la benim arabam nerede? Arabam yok. Arabam yok. Nerede anahtar ya? Anahtar nerede?
Ay.
Anahtar yok.
Lan!
Hı?
Ne oluyor ya?
Yok. <laughs> Anahtarım yok.
Ne bağırıyorsun sen de ya sabah sabah? Neyin yok?
Arabam yok, arabam yok.
Nasıl yok?
Ne bileyim nasıl yok? Yok işte yok.
Bacanak. Bak sakın şaka maka falan yaptım deme ya. Şükrü abiyi mi ayarladın, öyle mi aldınız kaçırdınız arabayı?
Saçmalama oğlum ya, ne arabası? Araba. Araba. Ben nereden bileyim oğlum?
Bacanak yalan konuşma bak, nerede oğlum arabam? Nereye gitti o zaman benim arabam ya?
Osman ne yapıyorsun abi? Biraz sakin ol ya.
Evet aşko sakin ol biraz. Belki de ablam fırına gitmiştir arabayla. Ayrıca o senin araban değil, ikimizin arabası.
Oh, tamam. Öyle olmuştur değil mi ya?
Ben gitmedim. Ivanka.
Abla sana inanmıyorum ya. Kızı hasta hasta fırına mı yolladın gerçekten?
Mine saçma sapan konuşma ya. Kız cüzdanını boşaltıp gitmiş işte. Belli ki arabayı da o almış.
Ha.
Abo ne diyorsun küçük hanım? Paranı mı çalmış?
Kadın dediydi ama. Dediydi gözümüzün içine baka baka ben hırsızım dediydi.
Helal olsun vallahi, dürüst kadınmış ha.
Emin boş yapma ya.
Allah Allah, sus bir ya.
Yeter gençler, tam kavga yapmayın. Hadi ceplerinizi kontrol edin bakın, telefonlarınızı falan çalmış mı? Senin?
Bak burada benimki.
Ya kadın Rus mafyasını soymuş. Telefonları minnet eder mi hiç?
Misal veriyoruz.
Ne yapacağız peki? Nereden bulacağız benim arabamı? Nerede arayacağız benim arabamı? Bulalım hadi.
Sen arabayı değil, 112'yi arayacağım hadi.
Neyi?
Polisi, polisi.
Aşko %55 demek istedi herhalde.
Yok 112. Hepsi bir araya toplandı. Biz Adana'da dakika başı arıyoruz da oradan biliyorum.
He, siz acı seviyorsunuz o yüzden. Doğru.
Aşkım korkutuyorsun beni. Nereye bakıyorsun 2 saattir?
Şurayı göreyim mi?
Nereye?
Lastik izlerini. Arabamızdan geriye kalan tek şey işte o lastik izleri oldu.
Osman saçmalama. Bak polisler bulacak arabamızı, tamam mı? Hadi gel içeri gidelim.
Ya bulamazlarsa? Hı? Ya bir daha hiç kavuşamazsak arabamıza? Ben arabamıza doyamadım. Bırak da bari şu lastik izlerine doyayım.
Ay yeter Osman ya. Buz gibi oldu içerisi senin yüzünden. Gir içeri.
Ha namusuma donduk. Bir tek ben üşüyorum sandım. Bak hele müsait zamanında seni Adana'ya götüreyim. Orası şimdi yanıyordur.
Duydun değil mi aşkım? Hadi gel içeri geçelim. Kalk.
Allah'ım yarabbim ya.
Vay, vay, vay. Kardeş, yüreğini kabartmak gibi olmasın da sen o arabayı unut.
Why?
Vay ki ne vay. Ama kadın dedi zaten. Ben hırsızım dedi. Kendi ağzıyla demedi mi? Kendi ağzıyla dedi. Hepimiz bunu duyduk.
Dedi.
Çoktan arabanın parçalarını, kemiklerini, iliklerinden ayırmıştır, satlığa çıkarmıştır. Kesin.
Yok öyle bir şey.
Yapmıştır. Kesin oğlum, ben biliyorum.
Yok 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 bacanam, yok yok sen bir şey yapma.
Allah! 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 Yapmamışlardır. Yapmış mıdır? Yapmamıştır de ya.
Bacanak sen gel bir sakin ol lan, yine deliliğe vurdun kendini.
Allah'ım! Bana FBI'yi bağlayın. FBI, CIA kim varsa bağlayın. CIA bile herkesi arayın. Benim arabamı bulsunlar. Bu ne ya?
Bırak bırak sen onu bırak, bir şey değil.
Benim arabamı bulsunlar bak.
Bak gördün değil mi çocuğu ne hale getirdim bak.
Yanlışım var ciğerim. Onu ben değil. Gerçekler bu hale getirdi.
Senin eserin.
<gasps> Babam arıyor. Baba vallahi babam arıyor. Babam arıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Ne yapacağım ben şimdi? Kesin polisler haber verdi babama. Kesin polis. Ne yapacağız şimdi?
Yok artık ablacığım ya. Öylesine arıyordur babam, aç.
Ya arabayı da söyle. Belki bulmuşlardır arabayı. He? Açsana, konuşsana. Alo, bir şey de.
Ya sustur şunu.
Ne sus?
Babacığım.
İyi misiniz kızım? Bir probleminiz var mı? Her şey yolunda mı?
Evet her şey yolunda. Hiç olmadığı kadar yolunda.
Konuşalım babası. Kuzey. Ne yapıyorsun ya?
Hem ne olabilir ki?
<laughs> Vallahi ben sizin potansiyelinize erişemiyorum kızım. Yani ev yerinde duruyor mu, patladı mı, çatladı mı, yandı mı bilemiyorum ki.
Aa! Aa! Yani babacığım. <laughs> Niye öyle diyorsun ki? Aşk olsun. Sen aslında beni sorgulayacağını söylesene. Neredesiniz şu anda siz Yıldız ablayla? Nereye gittiniz?
Yasaklı soru. Söyleyemem canım.
Beni bırak, içeri girmek için. Şuradan.
Tamam o zaman. Benim şimdi kapatmam lazım. Ben restorana çıkacağım.
Tamam. Ama bana bak, cikcikler sana emanet, gözünün önünden bile ayırmayacaksın, tamam mı?
Sen anlatır mısın benim anla...
Hiç merak etme babacığım. Her şey kontrolümün altında. Ben göz kulak oluyorum.
Ha.
Öpüyorum çok. Yıldız ablaya da selamlar.
Aşkım, vallahi yeter ya. Tamam. Bitti konuşması. Konuştun mu Kuzey abiyle? Kuzey abi anlar beni Kuzey abi. Şey yaptın mı? Aradın mı? Dedim mi? Arabayı bulmuşlar mı? Polisle konuşmuş mu? Konuşmuş değil mi?
Osman bir sus artık.
Allah abi.
Sen geç otur.
Çok gerginim.
Yeter, tamam ya yeter, bir dur artık ya yeter.
Ben polisi aramış mıydım?
Sus! Yeter!
Al bakalım Osman'cığım.
Afiyet olsun.
Abla bu ne Allah aşkına ya? İçim dışım papatya çayı oldu ya.
Ya bu seferki papatya değil Melisa. Yatıştırır iç.
İyi de ben yatışmak istemeyeyim ki ya. Yatışmak istemeyeyim ben. Arabamı bulmak isteyeyim.
Osman yeter, sabahtan beri arabam da arabam, arabam da arabam ya. Parayla aldın, parana yanıyorsun desem anlayacağım da yarışmadan kazandık, para da vermedik ki.
İşte o yüzden zaten, o yüzden kıymetli ya. Biz el ele mücadele verdik o araba için ya. Böyle alnımızın teriyle, bileğimizin hakkıyla kazandık o arabayı.
Duyan da var ya dağları taşları deldiniz sancak ha. Şansınız yaver gitti de kazandınız oğlum yarışmayı.
Yok ya. Allah Allah. Ben size oturup burada çene falan çalamam arkadaş. Benim gidip arabamı bulmam lazım ya. Kenafirimle kazandığım tek şey o benim.
Ya Osman saçmalama. Nerede nasıl arayacağını bilmiyorsun. Samanlıkta iğne aramaya çalışsan daha kolay bulursun.
Müzayede. Bu kadın dün müzayede dediydi ya. Bir günde kaç tane müzayede olur? Gidelim bakalım işte, buluruz belki.
Lan ciğerim bir otur yerine ya. Allah Allah. Kadın Rus mafyasıyım falan fişman diyor. Bu ne ateş ya?
Hem kadının doğru söylediğini nereden bileceğiz? Bence polis çağıralım. Hiçbir şey yapmayalım.
Aynen doğru söylüyor. Başımızı belaya sokmayalım şimdi.
<laughs> Her yere bela olsa ne olur? İcabında belaya kurşun da sıkarık da mevzu o değil. Anlıyor musun küçük hanım?
Ana, ne oluyor be? Ne oluyor be? Alo!
Давайте. Давай, давай, давай. Давайте. Опускайте дом. Давай, везде. Давайте.
Kımıldayan olur, gözyaş bakmam.
O ne ya?
Nerede? Nereye sakladınız onu?
Kim nerede babuş? Hayırdır?
Ivanka. Onu eve aldığınızı biliyoruz.
He, kapımıza dayanmış. Hastadır, tanrı misafirde aldık. Tanımıyoruz, etmiyoruz, anlıyor musun?
Nerede şimdi? Nereye gitti?
Bilmiyoruz, bilmiyoruz babuş. Sabahla bizi yürkene kalkmış gitmiş.
He, benim arabamı çalıp da gitmiş bir de.
Не знаю, Multan Stara yuşlam.
У него меня дайте! У него меня дайте, сказал! Давайте быстрее! Давайте, собирайте дом.
Kızdırmayacaktınız onu. Çabuk söyleyin, nereye gitti?
Müzayedeye gideceğim.
Hangi müzayede?
Bilmiyorum.
Ama bulabiliriz. Bulabiliriz yani. İnternetten bakabiliriz. Bakabilir miyim?
Bak.
Ver telefonunu, telefonunu ver. Al. Şifresi kaç bunun abla? Hah, buldum, buldum, buldum. Bakın burada. Bu oteldeymiş.
Eminsin?
Evet, evet. Bugün yapılan başka bir müzayede bulamadım internette. Eğer gizli bir müzayede yapmıyorlarsa kesin oradadır.
Так, это... Что? Ребята, собираемся. Что? Собираемся, уходим.
Ne?
Собираемся, уходим. Собираемся. Собираемся, уходим. Все, собираемся,
Давайте.